Haftalık anime, manga ve Japonya haberlerini sunduğum anime haberleri videosuna hoş geldiniz. Ryuta Amazune'nin Nana to Kaoru Koukousei no SM Gokko mangasının 29 Ekim'de sona ereceği açıklandı. Manganın 5. cildi son cilt olacak ve 24 Aralık'ta gönderilecek. Manga, Amazune'nin Nana to Kaoru mangasının bir spin-off'udur. Yumi Unita'nın 29 Ekim'de Shinchosha'nın Kurage Bunch web sitesinde Daughter Frost Flowers başlıklı yeni bir one-shot manga yayınlayacağı açıklandı. Ayrıca anime karakter tasarımcısı ve animatör Senbon Umishima 29 Ekim'de sitede Bakewell Memories başlıklı one-shot manga ve The Way of the House Husband'dan Kosuke Ono da daha sonraki bir tarihte bir başka one-shot manga başlatacağı duyuruldu. Kadokawa, Keiji Aravi'nin Nichijou mangasının 26 Ekim'de devam edeceğini açıkladı. Aravi ayrıca Twitter'da mangayı tekrar çizmek istediğini ve bu yüzden seriye devam edeceğini belirtti. Kadokawa, Yu Shimizu ve Asaki Tohsaka'nın The Demon Sword Master of Excalibur Academy light novel'larının yeni tanıtım videosunda romanların bir televizyon animesine ilham verdiğini duyurdu. Duyuru daha fazla ayrıntı açıklamadı. Kadokawa yaptığı açıklamada Quantum ve Hana Amano'nun Yuusha Yamemasu Tsugi no Shokuba wa Maoujo Fantastic Light Novel serisinin Nisan 2022'de premier yapacak bir televizyon animesine ilham verdiğini duyurdu. Arknights akıllı telefon oyununun resmi Twitter hesapları oyunun bir animasyon televizyon dizisine ilham verdiğini duyurdu. Birinci sezon Prelude to Dawn şimdiden Yostar Pictures'ta yapım aşamasında. Demon Slayer Kimetsu no Yaiba animesinin resmi web sitesi ve Twitter hesabı Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Mugen Ressha-hen televizyon animesinin 4. bölümünün Japon Temsilciler Meclisi'nin seçim kapsamı nedeniyle bir hafta erteleneceğini duyurdu. Başlangıçta 31 Ekim'de yayınlanması planlanan 4. bölüm bunun yerine 7 Kasım'da yayınlanacak. Love Live serisinin resmi YouTube kanalı Love Live Superstar televizyon animesinin ikinci sezonunun olacağını duyuran bir video yayınladı. İlk sezon 11 Temmuz'da premier yapmıştı. Nanashi'nin Ijiranaide Nagatoro-san mangasının animesi için özel bir etkinliğin akşam oturumunda ikinci sezonun prodüksiyonuna yeşil ışık yakıldığı duyuruldu. Karakter tasarımcısı Misaki Suzuki haberi kutlamak için bir görsel de çizdi.
Kaguya-sama Love is War televizyon animesinin resmi web sitesi 10 dakikalık bir teaser tanıtım videosu yayınladı. Teaser manganın 110. bölümün tamamını uyarlıyor ve video 3. sezonun Kaguya-sama wa Kokurasetai Ultra Romantic başlığını ve Nisan 2022 premierini ortaya koyuyor. Videonun açıklaması ve web sitesi ayrıca geri dönen oyuncuları ve çalışanları da duyurdu. Kobayashi-san Chi no Maid Dragon S animesinin resmi web sitesinde 19 Ocak 2022'de Volume S Blu-ray disk ve DVD'sinde yer alacak yeni TV'de yayınlanmayan bölümün tanıtım videosu paylaşıldı. Bölümün adı Nippon no Omotenashi Attend wa Dragon Des olarak belirtilmiş. Volume S ayrıca animenin kısa animasyon serisi Mini Dora'nın 13 bölümünün tamamını, Mini Dora SP'nin 3 bölümünün tamamını ve yeni bir 5. özel Mini Dora X bölümü içerecek. 9. Anitama Matsuri canlı yayın etkinliği, Alfred Yamamoto'nun Rikei ga Koi ni Ochita no de Shōmei Shite Mita mangasına dayanan ikinci televizyon anime sezonunun Nisan 2022'de premier yapacağını açıkladı. Etkinlikte ayrıca bir tanıtım videosu ve yeni bir görsel de paylaşıldı. Animenin ikinci sezonunun adı Rikei ga Koi ni Ochita no de Shōmei Shite Mita R eşittir 1 eksi sin theta olacak. TV Asahi ve Liden Films, Ocak ayında premier yapacak olan Ryman's Club adlı orijinal bir badminton spor animesi üreteceklerini duyurdular. Anime bir şirkette günlük işte çalışan ve aynı zamanda badminton oynayan karakterlerle kurumsal bir ekipteki badminton oyuncularına odaklanıyor. Tennenli Hakko'nun Kono Healer Mendokusai mangasının televizyon animesinin resmi web sitesi anime için görsel ve teaser tanıtım videosu yayınladı. Video animenin ana oyuncu kadrosunu, ana ekibini, açılış şarkısı sanatçısını ve 2022 premier tarihini ortaya koyuyor. Aguri Onishi Kara Elf Carla'yı oynuyor, Takuya Sato ise Carla'nın arkadaşı Arvin'i oynuyor. Onishi ayrıca animenin açılış şarkısını da seslendiriyor. Sunborn Network'ün Girls Frontline akıllı telefon oyununun televizyon anime ekibi yeni bir tanıtım videosu, görsel, daha fazla oyuncu kadrosu ve Ocak 2022 premierini paylaştı. Video Team Shachi'nin kapanış tema şarkısı Horizon'ı ortaya koyuyor ve ön izlemesini yapıyor. Netflix, Mark Millar ve Leinil Francis Yu'nun çizgi romanına dayanan Super Crooks animesi için yeni bir fragman yayınladı. Netflix ayrıca anime için daha fazla oyuncu kadrosu da paylaştı. Animenin starları olarak Johnny Bolt'u, Kenjiro Tsuda ve Kase'yi Maya Sakamoto oynayacak. Anime 25 Kasım'da Netflix'te yayınlanacak.
Funimation ve Toei Animation 20 Kasım'da One Piece animesinin 14 Kasım'da yayınlanacak olan 1000. bölümünü kutlayan küresel bir canlı yayın etkinliği düzenleyecek. Etkinlik Funimation ve Toei Animation'ın resmi YouTube kanallarında ve One Piece resmi Facebook sayfasında yayınlanacak. Eğer iyi bir etkinlik olacağını düşünürsem belki biz de bir yayın patlatabiliriz. Söz vermeyeyim ama isterseniz neden olmasın. Level 5, Yokai Watch serisinin yeni eklenen sahnelerle Yokai Watch Kaito to Orecchi no Deiai Henda Nyan wa Watashi mo adlı bir derleme filme sahip olacağını açıkladı. Film Japonya'da 17 Kasım'da vizyona girecek ve popüler Yonkoma-san kısa filmlerini içerecek. Netflix, Jiro Taniguchi'nin Kamigami no Itadaki mangasının animasyon filmi için bir fragman yayınladı. Netflix filmi 21 Kasım'da Amerika'da ve 26 Kasım'da Birleşik Krallık'ta sinemalarda gösterime girecek. Film daha sonra ise 30 Kasım'da Netflix'te yayınlanacak. Netflix, Sunrise'ın Cowboy Bebop animesinin live action uyarlaması için The Lost Season başlıklı bağımsız bir tanıtım videosu yayınladı. 10 bölümden oluşacak live action dizisi 19 Kasım'da premier yapacak. Daha fazla yorum yok, bekleyip göreceğiz. Lisa'nın Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Movie Mugen Train anime filminin tema şarkısı olan son single'ı Homura 300 milyon 139 bin 425 kez yayınlandı ve böylece Oricon akış sıralama tablosunda 300 milyondan fazla dinlenen bir şarkıya sahip olan ilk kadın solo sanatçısı oldu. Homura single'ı geçen yılın 12 Ekim'inde dijital olarak çıkış yaptı ve arka arkaya 7 hafta boyunca Oricon'un haftalık akış sıralaması tablosunda birinci sırada yer aldı. Şarkı geçen yıl piyasaya sürülmesinden bu yana 32 haftanın tamamında henüz sıralamanın ilk yüzünden düşmedi. Lisa benim favori sanatçımdır. Şarkılarını ayıla bayıla dinliyorum ki Homura da inanılmaz iyi bir şarkıdır. Mutlaka dinleyin. Lisa'yı hiç bilmeyenler için de hali hazırda Lisa'nın yapmış olduğu anime şarkılarını listelediğimiz bir videoda kanalda yer almakta. Onu da isterseniz kartlardan izleyebilirsiniz efendim.
燃え盛る旅の途中で出会い。
Bu hafta benim dikkatimi çeken haberler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.